Merhaba sevgili günah keçileri. Türk Öğer Koç hocamızla birlikte Akıl Sıçraması beşinci bölümümüze başlıyoruz.
Merhaba.
Akıl Sıçraması bölümümüzde doğum ve yaşam süreleri, genetik farklılaşma, kültürel aktarım derken hep Asya'dan bahsettik. Bunlarla ilgili somut kanıtlar var mı?
Elbette ki e, programımızın adından da anlaşıldığı üzere e, söylenceler ve tarihi gerçekler derken biz hep tarihi gerçeklerden, yani fen bilimlerinin temel alındığı, bize onların verdiği donelerle hareket ediyoruz. Buradan hareketle yine bu kanıtları görmek istediğimizde Asya'da biraz önce bahsettiğimiz IŞİD insanı, arkeolojik buluntularla ortaya çıkan Denisova insanı, Pekin insanı gibi, Malta insanı gibi insanların varlığı, onun ötesinde de daha ileriye gidersek Denisova insanının Homo sapiens ve Neandertallarla ortak yaşadığı Denisova mağarası gibi başka birçok Baykal Gölü çevresindeki mağaralardan bahsetmemiz gerekiyor. Buradaki arkeolojik buluntularda ortaya çıkan birçok elimize geçen veri var. Örnek olarak verecek olursak mikro dilgi dediğimiz taş dilgi, mikro taş dilgi dediğimiz yeni teknoloji olayı. Yani küçük taş parçalarının bir başka kemiğe ya da ahşaba monte edilerek daha farklı işlerde kullanılması ya da deri, hayvan derilerini zararsız olarak yüzülebilecek boyuta getirilmiş bıçak olarak kullanılabilecek taş aletler oluşturma olayı. Bunun ötesinde yine elli beş binli yıllarda bulunan bu mağaradaki dikiş iğnesi olayı, yani dikiş iğnesi dediğimizde basit bir şekilde konuyu ele almamak gerekiyor. Dikiş iğnesinin varlığı, ipin çok çok ince iplerin de artık sarmaşık boyutundan çıkıp kullanılmaya başladığı ki ipin olması demek, ipin yapılması demek basit dokuma işlerinin, hasır sepet oluşturmanın da işareti olduğunun sinyallerini veriyor. Yine aynı şekilde süslenmeye yönelik başa takılan taç biçimindeki süsleme aletleri, yine ayna benzeri aletler ve bunun benzeri daha birçok alet bize artık insan beyninin farklı işlevsellikte olduğunu gösteriyor. Yani o tarihe kadar iki aleti, yani bir ahşapla taşın bir araya getirilerek kargı yapılması olayı ya da ok yapılması olayı ya da iple bir yay yapılması olayı bundan önceki dönemlerde rastlamadığımız şeyler. Bu dönemde bunlarla karşılaşıyoruz. Bunlar bize artık aklın farklı şekilde işlediğini, kültürel aktarımların daha deneyimli bir şekilde bir sonraki kuşaklara aktarıldığını gösteriyor. Yine Bu bölgede yapılan çalışmalar elli beş binli yıllarda bu bahsettiğimiz olaylar. Daha sonra bu buradan hareketle insanların dışarıya çıkıp megalait yapılar ve çadır benzeri yapılarla daha uzun süreli dışarıda yaşadıklarının göstergesi oluyor. Bu daha uzun süre dışarıda yaşamak demek doğayla ilgili verilen mücadelede bir adım daha ileriye gitmenin ve uygarlığa doğru atılacak adımda daha ileriki dönemlerde büyük bir adım olduğunun göstergesi oluyor. Bunların hepsini birleştirdiğimizde beynin kendini yüzde seksen oranında dışarıda tamamlaması, beslenme çeşitliliği ve bu beslenme çeşitliliğiyle beynin daha aktif çalışmasının sağlanması gibi birçok unsur beraberinde geliyor. Şimdi bunu basit bir şekilde düşünecek olursak, günümüzdeki bir ev hanımını düşünün, yemek yapacak. Yemek yapabilmesi için önce yemek konusunda bir kültürün olması gerekiyor. Ama bu kültürün ötesinde malzemenin de olması gerekiyor. Bu malzemeyi nasıl kullanacağı ve bu malzemeyi kullanırken hangi ve kime, neye, ne şekilde ihtiyaç olduğunu bilmesi gerekiyor. Bu birden oluşacak bir olay değil. Süreç içerisinde deneme yanılma ve kendini geliştirme boyutunda yol alacağı bir gerçek. Aynı olay uygarlığa gidiş adımında da mağara yaşamından dış yaşama geçiş, ev hanımının nasıl çeşitlilikle daha iyi yemek yapar hale gelmesi ve beğeni aldıkça da övgü almasıyla bir teşvik haline dönüşmesi, mağaradan çıkan bu insanla, insan, insansılardan bahsetmek artık mümkün değil. İnsanların da uygarlığa doğru attıkları adımların şekillenişini bize aktarır.
O zaman bu durumda hocam akıl sıçramasında cinsiyetlerin farkı nedir? Ki az önce kadınlardaki verdiğiniz örneklerden anladığım kadarıyla bayağı bir farklılık var.
Elbette akıl sıçramasında cinsiyetlerin çok önemli bir rolü oluyor. Bir kere doğum süresinden sonra dört yıllık geçecek süreçte annenin çocuğu eğitme yükümlülüğü var. Bu bir tercih değil. Beynin salgıladığı kimyasallarla annenin çocuğa, çocuğun anneye bağlılığı olayı. Bu süreç içerisinde bir eğitim söz konusu. Tabii burada babanın da çocuğa bağlılığı söz konusu ama babanın bağlılığı daha farklı temellerde giderken, güdüsel olarak farklı temellerde giderken kimyasal salgılarla anneninki çok daha farklı oluyor. Anne aynı zamanda da ilk öğretmen görevini üstlenen kişi. Yani kültürel ilerlemenin önünü açacak olan kişi konumunda. Bu durum kadının tarihteki yerini, ilk e, toplumsal yapıların anaerkil e, süreç olmasını sağlayan faktördür. Şimdilik konumuza burada ara veriyoruz. Bir sonraki Videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.